Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Dead by Daylight videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Wraith oynuyoruz. Wraith'in açık ara en sevdiğim build'ini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hatta ben o kadar çok seviyorum ki gerçekten uzun bir zamandır, çok uzun bir zamandır Wraith'i bu build dışında hiçbir şekilde oynamadım. Gerçekten çok güçlü oluyor, inanılmaz güçlü oluyor ve oynaması aşırı keyifli oluyor. Zaten birazdan oyun içerisinde neler olduğunu göreceksiniz sizler de. Şimdi hemen eklentilerimizle başlayalım. İlk olarak arkadaşlar eklentilerimizden bir tanesi gölge dansı. Bunun moru, yeşili, sarısı vesaire her rengi var zaten ama en hızlısı mor olduğu için moru tercih ediyoruz. Peki ne işe yarıyor bu? Görünmezken pencereden atlama ya da paletleri, duvarları kırma ya da jeneratöre hasar verme gibi eylemlerin hızını %60 arttırıyor. Bakın %60 inanılmaz yüksek bir rakam, %60 arttırıyor mor olduğu için. İkinci olarak bunun yanına da yılan alıyoruz arkadaşlar. Peki yılan ne işe yarıyor arkadaşlar? Pencereden atlama hariç az önce saydığım jeneratör kırma, duvar kırma ya da palet kırma gibi eylemlerden sonra Wraith'i görünmezlikten çıkartıyor arkadaşlar. Yani paleti kıracağız. Daha sonrasında tekrardan pelerinimizi çalıp görünmezlikten çıkma gibi bir zahmette bulunmayacağız. Paleti takır takır hemen anından kırıp görünmezlikten bizi otomatik çıkaracak ve Survivor'a hemen hızlı bir şekilde hasarımızı vurabileceğiz. Asıl olay zaten bu kahverengi add-on'da. Kahverengi olmasına rağmen gerçekten inanılmaz iş yapıyor. Muhtemelen de kahverengi olduğu için çoğunuz da kullanmamışsınızdır ve bayağı birikmiştir sizde. O yüzden bu add-on'u bitirene kadar rahatlıkla bu build'i yapabileceksiniz. Peki geçtik avantajlarımıza. Avantajlarımıza da tabii ki de add-on'larımızı desteklemek adına hayvani güç alıyoruz. Hayvani güç bu build'in şart perklerinden bir tanesi arkadaşlar. Almak zorundasınız bunu. Çünkü tadı öyle çıkıyor gerçekten. Hayvani güç ne yapıyor? Paletleri, duvarları ve jeneratörleri vuruyoruz ya, onların hızını %20 arttırıyor. Aynı add-on'la aynı şey yapıyor. Add-on sadece pencereden geçme hızımızı da arttırıyor. Aralarında bir tek fark var. İkinci olarak ben en güzeli en sona tercih ediyorum. Bunun yerine tabii ki de Bamboozle'da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani kandırıkçı Türkçesi. Çünkü en güzeli en sona Wraith'te çalışmayacak. Ben birazdan oyun içerisinde Obsess geldiği zaman karşıma Obsess'i ignorlamak zorunda kalacağım. Ona vuramayacağım. Çünkü stacklerimi kaybetmek istemiyorum ve Obsess'i de öldürebileceğim Wraith'te herhangi başka bir yol yok. Obsess'i öldürmek istersem her türlü bana stack kaybettirecek yani. O nedenle garanti olmasını istiyorsanız siz bu perkin yerine, en güzeli en sonun yerine kandırıkçı alabilirsiniz. Çok güzel çalışıyor çünkü pencerelerden dediğimiz gibi daha hızlı geçirmemizi sağlıyor. Kandırıkçıyla birlikte birleştiği zaman çok güzel pencereleri kapatabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi ben en güzeli en sona tercih edeceğim. Agresif build'ime daha da agresiflik katmak istediğim için kandırıkçı daha safe bir tercih olacak sizin için. Üçüncü olarak arkadaşlar infilak alıyorum. Dediğimiz gibi jeneratörleri çok hızlı tekmeleyebileceğimiz için gördüğümüz her jeneratörü sürekli vuracağız. Hatta jeneratörleri vurmak bizim o kadar çok işimize yarıyor ki Survivor'ları bir jeneratör yaparken yakaladığımız sırada birazdan oyun içerisinde göreceksiniz. O Survivor'ları vurmak için pelerini çalarak moddan çıkmayacağım. Jeneratöre vurup daha hızlı moddan çıkacağım arkadaşlar. O nedenle infilak da bu build'de çok güzel iş yapıyor. Jeneratörleri takır takır işaretliyoruz. En son birini düşürdüğümüz anda işaretlediğimiz bütün jeneratörler patlıyor ve güzel bir gen kontrol sağlıyor bize.
Ve son olarak tabii ki de çanak çömlek patladı arkadaşlar. Bu kadar jeneratöre vurduğumuz bir build'de bunu da almasak olmaz. Bir Survivor kancayı asacağım. Daha sonrasında vuracağım. Bir sonraki jeneratör otomatik %25 gerilemeye başlayacak. Gayet güzel bir build oluyor böylelikle. Offering olarak bu addonları çok sevdiğim için eldiven atacağım. Kaybolmalarını, bitmelerini istemiyorum. Şu mordan 3 tane kalmış zaten. Bittiği zaman gerçekten üzüleceğim. Artık yeşillerle oynamaya başlayacağım. O nedenle adak olarak siyah koruyucu atıyorum. Addonlarımı kaybetmemek adına hangi map gelirse hiç fark etmez. Her map'te rahatlıkla oynayabileceğimiz güzel bir build zaten. Fazla uzatmayalım buradaki lafı. Hemen maçımıza geçelim. Let's go. Güzel. Kratos Prime geldi. Atın yanında doğdum. Atla birlikte doğunca iki kişi katiliz falan zannettim. Yine hile oldu zannettim. Wraith gibi güçsüz bir katili gerçekten çok güçlü bir konuma sokuyor bu build arkadaşlar. Şöyle bakın. Kapıları kırdıktan sonra görünmezlikten hızlı bir şekilde çıkartıyor bizi ve gördüğünüz gibi hemen adama vurabilmemi sağlıyor. Öbür türlü aksi bir durumda daha pelerinden çıkmakla uğraşacağım. Sonra o Survivor'a vuracağım da bilmem ne, gerçekten inanılmaz vakit kaybettiriyor. Burada tamam, Nancy de önüme çıktı zaten, rahatlıkla hasarımı vurdum. Save the Best dediğim gibi ben tamamen daha da agresif oynayabilmek adına Save the Best'i tercih ediyorum. Kandırıkçı yani Bamboozle sizin için çok daha iyi bir tercih olacak. Onu tekrardan hatırlatıyorum. Şöyle görünmezliğime gireyim. Yukarıda bir jeneratör yapan biri var sanırım. Umarım o jeneratöre dokunmuştur. Evet, dokunmuş, gayet güzel. Ben mesela pelerinden çıkmak yerine bu şekilde jeneratöre vuracağım. O şekilde görünmezlikten çıkıp Survivor kovalamaya çalışacağım. Çünkü pelerinden çıkmaktan çok daha hızlı oluyor bu yaptığım. O adam şimdi paletlerin oraya doğru gidiyor. Hemen görünmez oluyorum ona yetişebilmek için. Karşı pencereyi kullanmasın. Şöyle onu bloklayabilir miyim? Ah be, bloklayamadım. Tamam, o beni blokluyor. Ben evet, oyunu bilen birine denk geldim. O yüzden salıyorum şu anda burada. Çünkü onu o spotta yakalayamayacağım. Bamboozle'ım olmadığı için. Bamboozle olsaydı aslında onu orada alt edebilirdim. Kırayım. Nancy'lerin üzerine doğru gideyim görünmezlikten çıkıp. Burada revleniyor musunuz? Hayır, revlenmiyorlar. Aa, tamam, revleniyorlarmış. Nia beni yakacak burada, yapacak bir şey yok. Okey, yaksın. Nia'ya vurmak istemiyorum çünkü Save the Best stacklerimi alacak. Şöyle Nancy'nin üzerine gitmek istiyorum. Beni kör etmeye çalışıyor arkadaşlar. Şöyle Nancy'ye bir tane daha hasarım vurdum. Ve onu ignorelamam lazım Nia'yı. Çünkü bu dediğim gibi Save the Best'in büyük bir sıkıntısı bu. Şimdi bunun burada paleti kırmasını istiyorum. O yüzden görünmezlikten çıkmayacağım. Çıkar gibi 99'a kadar getirip sonra şey yapmak istiyorum. Ama adam paletten çıktığını görünce çıktım. Bu tarz paletlerin hepsinde Survivor fakeleyeceğiz arkadaşlar. Survivor'lara görünmezlikten çıkmayacağız. Çıkar gibi yapacağız, çıkmayacağız. Devirilmesini sağlayacağız. Daha sonrasında paleti kırıp görünmezlikten çıkacağız. Olayı tamamen bu. Şurada bir boon var. Ben şu boon'u bir söndüreyim. Nancy'nin üzerine tekrardan gitmek istiyorum. Kendini revledi sanırım burada. Şöyle palete doğru yetişsin. Gördüğünüz gibi bakın şimdi ben görünmezlikten çıkmayacağım. 99'a kadar getireceğim. Ama devirmedi. Okey, agresif bir tercihte bulundu. Tekrardan yapacağım. Bu sefer hasar yiyeceğini biliyor. Ama yine devirmedi. Gayet güzel oynadı burada. Ah be, takıldım. Görünmezliğe gireceğim paleti kırmak için. Çünkü çok daha hızlı kırıyorum ve ardından görünmezlikten çıkacağım bu şekilde. Nancy gayet güzel oyalıyor şu anda beni. Takımına iyi vakit kazandırdı. Takımdakiler gayet iyi oyuncular çıktı bu arada ya. Bu tarz iyi oyunculara karşı Wraith oynamak zaten hani zor. Güçsüz bir katil.
Böylesine bir takıma karşı da gerçekten yapabileceklerim sınırlı. Tekrardan görünmezliğe girip paleti öyle kırıyorum. Gördüğünüz gibi resmen, resmen hani böyle küçük bir elimde tahta çubuğu kırıyormuş gibi o kadar hızlı bir şekilde kırıyor. Güzel de fake attı. Nancy sabahtan beri kötü oynuyordu. Şimdi iyi oynaya tuttu. Tamamdır, ben şu yukarıdaki jeneratöre çıkacağım. Görünmezliğimi açıyorum. Şöyle geldim. Görünmezlikten çıkar gibi yapacağım ama çıkmayacağım. Bu şekilde jeneratöre vurup görünmezlikten çıkmak her zaman daha iyi oluyor bu build'de. Steve'e vurdum bir tane. Tekrardan Steve'in peşine gideceğim. Nancy'ye vuramıyorum dedi. Nia'ya vuramıyorum dediğim gibi. Devirecek mi paleti? Devirecek. Görünmezliğe girdim ve paleti hemen takır takır kırıyorum. Evet, onu ignoreladığımı fark eden Nia hasar almak için artık elinden geleni yapacak. Gördüğünüz gibi maymunluk peşinde. Ve ben onu bir şekilde alt edip Steve'e vurmam lazım. Bakalım beni yakabilecek mi? Yakamadı. Tekrardan paleti... Oğlum devirsene lan şu paleti. Steve. Sen niye bu kadar ignoreladın? Ah, vurmak zorunda kaldım. Adam kafasını resmen artık kadrajıma soktu. Böyle bir sıkıntısı var. Save the Best'in gerçekten böyle bir sıkıntısı var. O yüzden Bamboozle daha iyi oluyor diye söylemiştim size. Adam bunu fırsat bilip çünkü o fırsatı kullanıyor üzerimde. Buradaki paleti yedi az önce takım arkadaşı ve ben de hemen hasarımı verip şu yukarıdaki jeneratörü de patlatmış oldum. Gayet güzel. Hala buradan çevrilebilir. İki jeneratör kaldı ama hala çevrilebilir. Güzel bir baskı kurarsam onları alt edebileceğim. 4 stack Save the Best'im var. Maç hala bitmedi. Şu yukarı gideceğim. Popgoes atmak istiyorum ama kıvılcımlar gördüğünüz gibi yandan fışkırıyor. Oraya dokunan yok. O yüzden yapamayacağım. Şöyle Jake'in üzerine doğru gidelim. Jake'e görünmezlikten bir çıktım burada ama güzel spotu direkt olarak saldı. Tekrardan buradan gidelim o zaman. Şöyle %50'ye tamam, hata yaptı. Bu hatayı değerlendirmem lazım artık. Şöyle geri geri gelsem, atlamasam pencereden şurada vursam çok tatlı olur. Çok da tatlı oldu. Teşekkürler. Hemen üzerine devam ediyoruz. Görünmezken daha hızlıyız Wraith oynarken her zaman. Şöyle senin o pencereye ulaşmanı istemiyorum ben ve önüne geçip bloklayacağım bu şekilde. Gayet iyi. Şimdi görünmezlikten çıkıp sen orada atlamadan vur. <laughs> Ay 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 olacaktı var ya. Bir olaydı. Ya of Nia, of Nia. Böyle obsessed olan adamın böyle şerefsizce <laughs> oynaması çok sıkıntı ya. Gerçekten, gerçekten çok can sıkıyor. Adamı çünkü vurmamı engelliyor direkt. Bak görüyor musunuz? Herkesin önüne geliyor ya. SDB'sinin olduğunu anladı ya. Gelecek hasar alacak. Paso hasar alacak. Herkes için hasar alacak. İşte bu tarz oyuncular geldiği zaman SDB'si çok fazla counterlıyorlar. O yüzden Bamboozle çok daha iyi bir tercih oluyor. Bak arkadan beni yakmaya çalışıyor bir de. Steve'i hemen şurada yakalamak istiyorum artık. Burada palet var. Oğlum adam bütün paletleri ignoreluyor. Allah'ım kafayı... Ya bak bak bak. Bak maymun bak bak.
Bak. Ölmek istiyor. Artık kudurdum, gel buraya. Artık sana kudurdum ya. Yeter tamam, hasar istiyorsun. Al. Al stacklerim senin olsun. Al ya. Gel seni base'e asayım da bir aklınız başınıza gelsin o zaman. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Gerçekten adam yani gördüğünüz üzere ignore'luyorum. Adam jeneratör yapmak yerine benim oyunumu bozmaya çalışıyor tamamen. SDB stacklerini aldırmamaya çalışıyor. Herkesi koruyor. Onu daha fazla ignore'layamazdım. Şöyle astık. Uzaktaki jeneratör bitiyorsa gerçekten hiçbir şey yapamayacağım. Şuradaki jeneratörü ama bozabilirim. Görünmezlikten çıkmak yerine yine jeneratöre vurarak görünmezlikten çıkıyorum. Paleti bakalım devirecek mi burada hemen? İlk turdan devirmeyecek. Neyse burada ilk hasarımı atmaya başaracağım sanırım. Evet, attım başarılı bir şekilde. Aşağı inen var mı? Aşağıyı kontrol etmem lazım. Çünkü inerlerse alırlarsa bütün odağımı kaybedebilirim. Tamam, güzel, burada biri inmiş. Hemen aşağıdayken vurmayı başarırsam belki ikinci hasarı da vurabilirim. Güzel, SDB stack'im 4 oldu. Beni bloklamaya çalışıyor. Muhtemelen Barrow var ama ben Steve'in üzerine gidebileceğim. Bloklamayı başaramadı çünkü. Steve... Ya neye takıldım? Ya vurmuştum takılmasam, aptal oyun. Gerçekten aptal oyun yüzünden. Ne? Bak bak, launch'ımı da kısa attın. Adama vurdun sayıp launch'ımı kısa attın. Ve ben vuramadım. Oyun şu an benim aleyhime çalışıyor. Oyundaki her şey gerçekten aleyhime çalışıyor. Adamlar da zaten iyi. Tamamdır, jeneratör yapmıyorlar orada. Onun bilincindeyim en azından. Şöyle Jake side, Steve side'ın içine dönmeyi başarmış. Beni yakmaya çalışacak ama stackleyemedi. Ah, stackledim. Ah niye? Ah var ya. Ne kuruldum sana bir bilsen. Bir bilsen ne kadar kurulduğumu. Gerçekten tilt oldum şu an Nia'ya. Hiçbir şey yaptırmıyor bana. Şuradaki pencereyi kullanacak mısın? Aha, Nancy de burada yakalandı. Güzel güzel güzel. Nancy'yi alayım, Nancy'yi alayım. Nancy de olur. Onun da derdi var mıydı Nancy'nin? Nancy'cim senin de derdin var mıydı? Oradaki paleti az önce yemedin mi? Yememiştin değil mi? Tamam. Görünmezliğe girip hemen paleti hızlı bir şekilde kırıyorum. Arkadaki jeneratör bitecek. Arkadaki jeneratörü şu an tutamayacağım. Muhtemelen Jake onu yapmaya gitti. Ben de burayı salıp o tarafa doğru gidiyorum. Gerçekten iyi bir takıma denk geldik ve Nia gerçekten iyi oynuyor. Aha, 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 gel buraya. Tamam işte istediğim hata fırsatını oluşturdun şu anda bana. Teşekkür ederim. Sen yine bunu ignorelayacak mısın? Yok, ignorla bu sefer. Bu sefer devirdin. Öyle hemen tak tak kırdık. Ve üzerine doğru gelebilirim artık. Artık artık öl be. Ha? Ne dersin? Aynen, aynen, evet. Ama bu jeneratörü burada Jake yapıyormuş ki. Ben Jake'in yaptığının farkında değilim. Bunu atacaktım, popgoes falan atacaktım. Daha hayallerim vardı benim. Çok kötü oldu bu. Jake'e hemen hızlıca iki tane vurur muyum? 6 stack save the best'im var. Bir tane vurdum. Şöyle üzerine tekrar gidelim. Görünmezliğe girdim. Beni yakabilir. Hepsinin de elinde fener var ya.
Beni yakma fırsatı veriyorum adamlara resmen. Diğer Steve'i de kaldırdılar orada. Çok kötü oldu. Bu maç hiç istediğimiz gibi gitmedi. Gerçekten Wraith'in zayıflığını karşı taraf iyi kullandı. Okey, burada %50 ile tutturdun. Tebrikler. Sabahtan beri fake atıyorum. Yemedin. Şimdi aynı şey yapacak mısın? Tamam. Güzel güzel. Bu sefer de benim istediğim oldu. Evet, bir de Dead Hard'da kurtuldum. Ama vurmayı başardım. Nancy, seni de alabilirim burada. Stacklerim bayağı fazla çünkü. Şöyle Nia'ya bakmadan hemen hızlı bir şekilde alalım. Fly save atamasın. Gayet güzel. Bloklamaya çalışırsa vururum bu arada. Hem de iki tane bile vurabilirim. Kapı buradaymış. Kapının burada olması bayağı kötü sadece. Nancy'ye dönebilirim. Nia'ya da dönebilirim. Nia'ya hemen bir tane vuracağım. Millet toplanmadan burada. Steve'e de bir tane vurabilirim çok yaklaşırsa ama Nancy'nin nerede olduğunu bulmak istiyorum. Bunlar bir yerde boon yaktı ve o boon'da heal'lanıyorlar. Ve bu heal'lanmaları hiç hoş değil. Ben Nancy'nin üzerine gideceğim bu arada. Çünkü o adamı oradan her türlü alırlar. Wraith'im ve yapacağım şeyler çok sınırlı. Onu oradan aldırırım yani. Elimde olan bir durum olmayacak. Onu muhtemelen oradan alacaklar. Şöyle Nancy'ye geldik. Tamamdır. Daha uzak bir yerde farklı bir hook alarak bu durumu counterlamak istiyorum. Şöyle Steve orada fly save atmak için bekliyor. Steve'e de bir tane vurayım. Daha sonrasında Nancy'yi alır gibi yapıp tekrardan Steve'i baitleyebilirim belki. Tamam, gelmiyor. Ama alamıyorum ben de. Şimdi alabildim. Nia'yı görmedim bu arada. Neredeydi? Tamamdır. Buradan base'e inerim. İnersem de artık hiçbir şansları kalmayacak. O adamı gelip oradan alamayacaklar. Şöyle inmeyi garantiledikten sonra dönüp hasar atacağım bu arada. Ki takası yapamasın. Full can bir şekilde. Tamamdır. Gayet güzel. Burada biri saklanıyor. Sana da vururum. Sana da vururum. Hatta dönüp sana da vururum Nia. Gel. Ama Dead Hard'ın var. Şöyle bloklayacağım. Borrow'un var mı bilmiyorum ama bloklayıp çıkmanı istemiyorum. Borrow'u kullanarak. Tamam, Borrow'un da yokmuş. Okey. Hata yapılmaya başlandı şu an onlar tarafından. Şöyle hemen seni aşağıya hemen hızlı bir şekilde asayım. Daha sonrasında Nancy'yi getirmek için uğraşacağım. Arka tarafa asarsam daha zor gelmen. O almaları daha uzun sürecek. O yüzden hemen arkaya astım. Ben Nancy'yi indirirken muhtemelen alacaklar ama. Bakayım şöyle. Onların birine bir tane hasar atmam lazım. Nia'ya burada bir tane vurayım ben. Steve aşağı iniyor. Hemen Steve'e yetişelim şuradan. Steve dışarı atlayıp Nancy kaldırmayı deneyebilir mi? Yok, denemedi. Tamam, aşağı inmeyi tercih etti. Bunların birinde Borrow olabilir. Ben kime vurdum? Aa, yanlışlıkla alınan adama vurdum. Ben ona vurmak istememiştim açıkçası. Okey, o da olur, o da olur, o da olur. Steve'e bir tane vurabilirim ya da Nancy'yi burada kaldırdılar. Nancy'yi de hook'unu alabilirim. Burada bir izler mi var? Bu izler aşağı doğru mu gidiyor? Yok, hayır. Tamam, peki. Steve'e o zaman asıyorum. Nia geldi şimdi de. Nia'ya da bir tane hasar vurayım. Full can zaten. Stacklerimi yiyip yiyip duruyor. Şöyle Nia'yı kovalar gibi yapıp buradaki Steve'e dönmek istiyorum.
Ama aşağıdaki adamı kaldılar. Nancy bu sefer burada yakalandı. Tamam. Hala çıkmayıp burada heal'lanmaya çalışıyorlar. Okey, benim için gayet iyi. Bu arada <laughs> ya oğlum ne kadar çok bekledin. Vuracaktım artık sana. Vurmam lazımdı. İçeri atlar mısın? Atlamadın. Peki. Mal mal koş kanka. Mal mal koş. Gel seni şurada alayım. Fly save atamasınlar. Köşeye bakarak alayım. Yine beni bloklamaya çalışıyorlar. Her türlü vururum bu arada size. Flashbang'i bırak. Tamam. Sabotaj da yapamayacaksın. Aa, vuramadım. Onu nasıl vuramadım? Tamam, bir hook daha aldım. Sen beni bloklayabilecek misin? Tamam, senin de hook'unu aldım o zaman. Okey. Bir kişiye karşılık 2 kill. Hiç sorun değil. Benim için daha iyi bir durum oluşturdunuz. Nereye gitti? Şu boon'u bir kapatabilir miyiz? Çünkü kalkıyorsunuz siz bu boon sayesinde sanırım yerden. Emin değilim. Burada bir CJ dener misin? Denesene bana bir CJ ya. Sarar da atamadığın CJ. Tamam, güzel. 687 best. Bana CJ dene. Dene dene. Tamam. Deniyorsun. Tamam, okey. Şöyle aldım o zaman. Güzel bir deneme ama yine başaramadın. Şu hook'u asacağım artık. Benimle fazla inatlaşıyorlar. Herkese çıkarmak adına fazla inatlaşıyorlar. Şöyle kırsam sana dönsem bir anda. Yok, olmadı. Neyse burada kendini sakla. Tamam, ben bu adam başında bu şekilde bekleyeceğim. Dur bir dakika, kelebek durur musun? Önüme gelme şu anda. Tamam, okey. İki kişinin revlendiğini orada görürsem giderim. Umarım yerdeki adam ambresi yoktur. Bunların revlenmelerine müsaade etmeyeceğim. Uzaklaşmak zorunda kalacağım. Yerdeki adam ambresi yoksa bu durumu daha kontrollü bir şekilde sağlayabilirim. Onlar sanırım birbirlerini bulmaya çalışıyorlar. Çünkü başka heal'lanmalarını sağlayacak bir şeyleri yok. Bunu kapattığımız için. Şöyle buraya kadar geldim. İkisi birlikte heal'lanıyorlar. Hook'a daha yakın olanı tabii ki de target alacağım. Şöyle. Tamam, ben de seni blokladım. Atlayamadın. Güzel, güzel, güzel. Maç gerçekten inanılmaz yerlere doğru gidiyor. Yerden kalkan adama vurmayacağım. Nancy'yi fokuslayacağım çünkü sol gardı olabilir. Nancy'yi burada düşürürsem ki Dead Hard'ın var mı? Güzel, Dead Hard'ın da attı. Sana da vurdum. Tamam, geriye Jake sen kaldın. Jake'i de kapıya kadar bloklamayı başarırsam benim için kapı kolunu ben ele geçirirsem okey. Kapı kolunu ben ele geçirirsem okey. Lütfen ben geçireyim, ben geçireyim, ben geçireyim, ben geçireyim. Tamam, artık açamayacak. Yak beni, burada yakabilirsin, hiç sıkıntı değil. E ne oldu oğlum? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bu kadar çabaladınız. Değdi mi buna ya? Bu kadar yani 3 kişi çok rahat kaçabilirdiniz ve 4 kişi kaçma hevesleri onları oyunu kaybettirdi. Ama gerçekten güzel bir maç oldu. Bayağı çekişmeliydi. İki tarafta güzel mücadele etti. Şunya'ya ne kuruldum zaten var ya, öldürmek istiyordum. Ölmesine çok sevindim. Bu build'in en azından mantığını anladınız. Neden size SD Best değil de Bamboozle seçmeniz gerektiğini de göstermiş olduk. Niye gibi? Çünkü böyle oynayanlar, bu şekilde oynayan arkadaşlar geldiği zaman bayağı sıkıntı çıkarıyor. Ah, Hatch buradaymış. Tamam, güzel. Hatch'i de buldum. Nancy artık istediği kadar sürünebilir.
Keçi de ben bulduğuma göre oyunu 4 kill'le kazandık. Bu kadar çok çaba sarf etmeleri gerçekten hoştu, güzeldi. Maçın daha eğlenceli bitmesini sağladılar en azından. Güzeldi. 4 kişi almaya çalıştılar ama Nancy'ye kuruldum. Herkes bir yana, o Nancy'ye ayrı şey, Nancy diyorum. Nia'ya ayrı bir kuruldum gerçekten. Adam SDB stacklerimi kaybettirmek için her şeyi yaptı. Herkesi korumaya başladı ya. Takır takır jeneratör bitirmişlerdi. Hatta 2 jeneratör kala ben sadece bir hook falan almıştım. Ama yine de güzeldi. Maçımızı kazanmaya başardık. Şöyle görevimizi de bitirmişiz. Survivor'ların da perkleri merak edenler olsa. Evet bak, yerden kalkma boon'uyla o base'deki adam kalkmış. O base'e kadar etki etmiş o boon ya. Yaktıkları. O adam orada kalktı zaten, bayağı elimdeki gücü almıştı. Breakout falan da var. Öyle wiggle attırmışlar. Sabotör de almışlar. Güzeldi. Wraith'i gerçekten çok güçlü yapıyor arkadaşlar bu build. Bakmayın bu maç bayağı bir zorlandık. Çünkü karşımıza gelen adamlar iyilerdi. İyi oynuyorlardı. Ve Wraith de iyi oyunculara karşı gerçekten hiçbir şey yapamayan bir katil. Oyunda benim tier listimde en azından en güçsüz katil olarak nitelendiriyorum ben. Çok basic bir katil, çok kolay bir katil oynaması ama bu build'i kullanırsanız gerçekten çok güçlü oluyor. Bakmayın bu maç dediğim gibi çok zorlandık. Buna aldırış etmeyin. Belki bir daha girsek çok daha kolay bir şekilde bize oyunu kazandıracak çok güzel bir build olduğunu söylemek istiyorum. Mutlaka deneyin, mutlaka oynayın. Zaten güzel. Daha fazla bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Check this.